Mustafa kardeşimiz yazmış. Allah'ın ipine, şeytana Allah'a sığınırım. Al-i İmran Suresi 103. Allah'ın ipine hepiniz sımsıkı sarılın. Bak, İttihat-ı İslam'ın farz olduğunun delillerinden bir ayet. Dağılıp ayrılmayın. Ne olmuş oluyor? Haram oluyor. Müslümanlar bütün. Dağılıp ayrıldı mı harama girer. Ve Allah'ın sizin üzerindeki nimetini hatırlayın. Hani siz düşmanlar idiniz. Mezheplere ayrıldınız. Birbirinize boğuşuyordunuz. Birbirinize düşmandınız gibi olmuş oldu şu an, değil mi? O kalplerinizin arasını uzlaştırıp ısındırdı ve siz onun nimetiyle kardeşler olarak sabahladınız. Ne zaman olacak bu? Peygamber Efendimiz zamanında oldu. Şimdi ne zaman olacak? Ahir zamanında Mehdi zamanında olacak. Kalplerimizin arasını uzlaştırıp ısındıracak Mehdi. Siz Allah'ın nimetiyle kardeşler olarak sabahladınız. Mehdi vesilesiyle kardeşler olarak sabahlayacaklar Müslümanlar.
İnşallah.
Yine siz tam ateş çukurunun kıyısındayken, Deccaliyet, Darwinizm, materyalizm çukurunun kenarındayken oradan sizi kurtardı diyor Cenab-ı Allah. Mehdi vesilesiyle inşallah. Ahir zamana bakış şeklini anlatıyorum ayetin işare manasını. Umulur ki hidayete erersiniz. Allah'ın Hadi ismi tecelli eder. Değil mi? Diye Allah size ayetlerini böyle açıklar.